Merhabalar, videoma hoş geldiniz yine. Bugün e, ikiz alevler neden karşılaşır, e, neden tanışır ve bu sürece neden gireriz? Bunlar ne için gerçekleşir hayatımızda ve kavuşma olur mu e, sorularını e, yanıtlamak istiyorum. E, öncelikle e, ilk ikiz alev yolculuğuna girdiğinizi fark ettiğiniz zamanlarda e, biraz size süreç ağır geldiği için korkularınız e, başlar doğal olarak. Zaten e, amaç budur. Hani korkularımızla yüzleşmek, bunları şifalandırmak falan falan. E, şimdi e, neden bu yolculukta oluruz? Neden e, bu sistemin, bu, bu hikaye gibi bir şey? Hani biz sadece e, içinde bulunuruz ve oynarız bir şekilde. Çünkü aslında sistem devrededir. E, aldığımız her karar, yaptığımız her davranış bizi e, ikizimize doğru götürür aslında. Hmm, şimdi önce biz e, en başta şeyi konuşalım. E, neden karşılaşırlar ikiz alevler? Neden e, tanışırlar? Bu ne içindir? Neye hizmet eder? E, bu iki aynı ruhun e, karşılaşması e, çok önemlidir. E, ilahi sistem için. E, siz kendi inancınıza göre anlattıklarımı şekillendirip oturtursanız kafanızda çok daha faydalı olur. Ben böyle genelleme yaparak e, hani herkes kendine göre uyumlasın, o şekilde anlasın diye genelleme yaparak anlatacağım. Şimdi <clears throat> e, hani sadece e, bulunduğumuz ülke değil, yani dünya genelinde gerçekten e, çok kötülük çoğaldı. Yani nasıl anlatayım? Em, gerçekten çoğaldı. Yani insanlar gerçekten azıtmış durumda yani. E, birbirlerine saldırıyorlar, e, hırsızlık yapıyorlar, adam öldürüyorlar, tacizde bulunuyorlar, e, çocuklara zarar veriyorlar. Yani e, belki de dünyanın en kötü zamanlarına geldik diyebilirim. E, bu işte içimizde, içlerinde insanların artık e, gerçek sevgiye dair bir şey kalmadığı için ve e, nasıl diyeyim, hakikaten evrene kötü enerjiler gidiyor. Ee, gerçekten evrenin artık saf sevginin enerjisine, iyi, güzel, e, çok yüksek enerjilere ihtiyacı var ki bizi onu geri sağlayabilsin. Bu nasıl oluyor? Ee, şimdi e, en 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 basit örneğiyle e, bir dostunuzun yanına gittiniz ve bu kişi mesela diyorsunuz ki yanından döndüğünde işte ne kadar enerjisi düşük, yani ne bileyim, ya da onun yanına gidince böyle bir halim kalmıyor, işte böyle bir şey yapasım gelmiyor. Mesela bu onun enerjisinin düşüklüğü size geçiyordur. Mesela bu kötülüğün çoğalması da evrene kötü enerji yolladığı için o enerji bize kötü olarak seki veriyor. Yani ondan ona, ondan ona bir hastalık gibi bulaşıyor bu kötü enerjiler. Ee, ben bunu enerji diye yorumluyorum. İşte isteyen kötü ruh diyebilir, <laughs> isteyen başka bir şey diyebilir. Yani bu kötülük enerjisi hastalık gibi bulaşıyor diyebilirim. Yani evrene ne gönderirsek, yani sisteme ne gönderirsek aynı şekilde bize onu geri veriyor. Aynı demin anlattığım örnekteki gibi. Şimdi ikiz alevler neden karşılaşırlar? İkiz alevler e, işte bu sevgi frekansını siz e, evrene e, yollayabilmek için karşılaşırlar ve kavuşmaları <clears throat> evren için e, inancınıza göre çevirin. Yani Allah için, Tanrı için, hani dünyanın enerjisi için e, çok önemlidir. Çünkü o iki e, kişi aslında tek ruhu paylaşan iki kişinin kavuşması dünyada e, çok büyük e, pozitif, çok büyük bir aşk enerjisi yayarlar ve evrene çok güçlü enerjiler gider ve dünyadaki en en güçlü enerji ikiz alevlerin birleşiminden ortaya çıkan e, enerjidir. Bu yüzden de kavuş, kavuşamama gibi bir durum söz konusu değildir. Çünkü zaten evrenin bu enerjiye, e, meleklerin e, bu enerjiye ihtiyacı var. Bu, e, bu saf temiz e, duygulardan birleşmenin olmasıyla evrene gidecek o pozitif enerjinin, o yüksek enerjiye e, dünyanın ihtiyacı var. Bu yüzden de günümüzde e, kötülüklerin çoğalmasıyla ikiz alev birlikteliklerinin çoğalması da e, başladı. E, hani mesela herkesin böyle e, spiritüel bir e, döneme girmesi gayet doğaldır. Herkes dediğim yani e, çok kişi uyanmaya başladı. Hmm, Mesela on yıl önce ikiz alev ya da yirmi yıl önce ikiz alev diye bir şey bu kadar yaygın değilken şu an çok yaygın. Çünkü şu an <laughs> kötülük de çok yaygın. O yüzden ikiz alevler acil bir şekilde uyandırıldı ve tanıştırıldı Ee, sistem tarafından. Ee, sizin aşk ihtiyacınız gibi bir şey olabilir ama aslında konu çok daha derin. Yani e, bu Tanrı'ya hizmet eden, e, Allah'a hizmet eden bir şey olduğu için kavuşamama gibi bir durum yok. Zaten ruhen, e, ruh, ruhlar boyutunda zaten ikiz alevler evlidir. Mesela aranızda şey diyenler vardır. Aa, kendimi onun işte eşi gibi hissediyorum işte ya da kendimi ona ait gibi hissediyorum. İşte hani başkasıylayken bile hani ona, onunla değilim ama onu aldatıyormuş gibi hissediyorum ya da e, ona bakınca, onu görünce sanki benim, hani bana ait gibi hissediyorum gibi şeyler sizin aslında ruhsal boyutta, yani gerçek boyutta e, evli olduğunuz için böyle hisler size geliyor. E, ve ikiz alevlerin e, doğmamış, e, doğmayı bekleyen, dünyaya e, gelmeyi bekleyen bebekleri vardır. E, çünkü şöyle söyleyeyim, e, şimdi biz sadece fiziksel olarak annemize babamıza benzemiyoruz. Aynı zamanda e, ruhsal olarak da e, kalıntılar getiriyoruz atalarımızdan. E, bu şu demek oluyor, yani mesela karakterimiz, işte davranışlarımız e, nasıl benziyorsa ruhumuz da, e, e, pardon, elimiz, ayağımız, yüzümüz nasıl benziyorsa e, ruhumuz da, karakterimiz de benziyor. E, ve bu şekilde e, çoğalınıyor. Ama ikiz alevlerin birlikteliğinden olan e, bebekler e, gerçekten düşünebiliyor musunuz? Yani e, tamamen gerçek saf sevginin birleşiminden doğan bebekler olduğu için dünyaya ekstra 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 yüksek miktarda enerji göndereceği için e, çok e, önemlidir. Yani zaten bu e, bunun olması gerektiği için zaten bu yolculuğa başlıyorsunuz. E, bu yüzden de hani aranızda kavuşamayacağım, yapamayacağım, işte beni istemiyor ki, kaçıyor ki ya da Başkasıyla evlendi ya da işte benden nefret ediyor, işte kesinlikle iletişimimiz yok ya da bana kötü şeyler söyledi gibi olumsuzluklara e, odaklanmayın. Çünkü bu zaten böyle bir <laughs> yolculuk, böyle başlıyorsunuz bu yolculuğa. Daha sonra e, union etabına geçeceksiniz. Yani e, şunu demek istiyorum. E, sizin bunları yaşamanız, sizin kendi değerinizi bilmeniz, öz sevgiye, öz değere ve özgüvene gelmeniz, e, yaratıcıya sizi yakınlaştıracak bir şeydir ve siz buna hazırlanıyorsunuz. Bu yüzden eriliniz sizden kaçıyor. E, eril de kendini e, şifalandırması gerekiyor kaçtığı konularla. E, ve bu şekilde e, yaratıcıya hem karmalarınızı ödüyorsunuz, yani ettiklerinizi hayatta sınavını ödüyorsunuz, hem de e, kendinizi hani özgüven, öz sevgi ve öz değere getirerek Tanrı'ya daha yakınlaştırıyorsunuz. Bu ne demek oluyor? Kendine fiziksel olarak zarar verdiğin zaman ne diyorsunuz? Ah çok günah, işte mesela e, benim için bu Tanrı'ya hakarettir. Kendine fiziksel olarak zarar vermek Allah'a hakarettir yani. Çünkü o seni yarattı yani, seni çok seviyor. Aynı şekilde fiziksel, evet bu ama gene yok olacak, toprağa girecek. Ama şöyle düşünün, ruh yok olmaz, ruh hep vardır. E, bu yüzden e, ruh daha önemli. Ruhu beslemek, ruhuna bakmak e, yaratıcı için, yaratıcının gözünde e, bedenden de önemlidir. Nasıl bir kişi intihar etçe, ettiğinde ah çok büyük bir günah işledi diyoruz. E, aynı şekilde ruhumuzu da öldürürsek, ruhumuza da zarar verirsek kat ve kat günah işliyoruz. Bu da bizi yaratıcıdan uzaklaşmamıza sebep oluyor. Yani bu yolculukta ilahi aşk yolculuğu o yüzden deniyor. Siz kendinizi sevdikçe, değer verdikçe bu gerçekten yaratıcının hoşuna gidecek ve en basit örnek, kendine değer verdiğin zaman kimsenin sana zarar vermesine de otomatik olarak izin vermiyorsun. Ama kendini değersiz görürsen ve kişilerin sana zarar vermesine izin verirsen bu sen çünkü yaratıcının gözünde o kadar kıymetlisin ki, o kadar değerlisin ki, yani kendine e, bunu yaptığın zaman gerçekten günah işlemiş oluyorsun. İşte bu yolculukta sen kendine değer verdikçe ve sen blokajlarını çözdükçe, e, mesela e, anneyle olan blokaj, mesela anneyi affedememe, babayla olan blokaj, babayı affedememe, hepsi seni e, yaratıcıya yaklaştıran bir yolculuk aslında, dikkat ederseniz. Bu yüzden de blokajları çözmek çok önemlidir.
E, kardeş blokajı, aile blokajı, işte eski eş blokajı, çocuk blokajı, her şey her şey olabilir. Kendi içsel neyi affedemiyorsunuz, neyi unutamıyorsunuz. E, bunları affetmek işte her şey e, bu yolculukta sizi e, yaratıcıya yakınlaştırdığı gibi aynı zamanda ikizinize de yakınlaştırıyor. İkiniz de ikiziniz de öbür tarafta aynı şekilde aynı süreci yaşıyor. Onlar dişil enerjiden daha geride, geride yaşıyorlar. Daha geriden geliyorlar. Çünkü dişil ona e, yol gösteriyor. Dişil gerilerse eril de geriler. Dişil yükselirse, e, yükselirse, sınavlarını verirse, blokajlarını çözerse, e, kendini sevmeye başlarsa, kendine değer vermeye başlarsa, kendine güvenmeye başlarsa eril de aynı şekilde dişili takip etmeye arkadan devam eder. Hmm, başka ne anlatabilirim? <laughs> Bu yüzden de heh, e, kavuşma olmaması gibi bir durum yok. E, evet, süreç uzun olabilir, beş yıl olabilir, üç yıl olabilir, dört yıl olabilir. Yani bazıları gerçekten üçüncü etapta, yani bu kaçma kovalama evresinde takılıp kalıp da on yıl sürecini uzatanlar var. Ama bunu yapmayın. Bak bu hani gerçekten hani olacak olan şey sadece erteleniyor yani. E, olacak yani bir gün. E, kavuşacaksınız. A-, sadece süreci etkilemeye hiç gerek yok. Sadece akışta kalın, kendinizle ilgilenin. Evet, üçüncü etapta çok zorlanacaksınız ama, e, en azından böyle paylaşımları dinleyerek, e, bazen kendinize gelebilirsiniz diye düşünüyorum. E, ger-, gerçekten kavuşamayacağız diye düşünmeyin. Çünkü yani amaç <laughs> zaten siz kavuşun da dünyaya enerjiyi yollayın diye yani bütün bunlar oluyor. Amaç zaten sizin kavuşmanız, yaratıcı ve melekler şu an, e, sizi koruma altına aldı. E, ikiz alev birliktelikleri, ilişkileri koruma altına alınır. Yani, e, hiçbir şekilde, e, zarar vermez. Ya bazıları diyor işte bize büyü yapıyorlar, bize <laughs> şunu yapıyorlar. Yok işte, e, biz birlikte olursak biz işte belki bizi öldürürler, şöyle olur, böyle olur. Böyle bir şey imkansız. Çünkü bu, e, ilahi bir yolculuk olduğu için ve, e, meleklerin ve, e, yaratıcının hakimiyetinde, kontrolünde bir, e, sistemin içinde olduğunuz için, e, kesinlikle, e, kimseye hiçbir şekilde zarar veremez. Ne büyü, ne kötü enerji, ne işte arkadan iş çevirme, ne iftira, hiçbir şey. Ama hiçbir şey, hiçbir üçüncü kişi, hiçbir kimse bu bağlantıyı bozamaz. Bozulabilseydi sen şu an zaten bu videoyu izlemezdin. Yani mutlaka aranızda bu bağlantıyı koparmak isteyenler olmuştur zamanında veya şimdi, fark etmez.
O yüzden tamamen güvende e, kalıp teslimiyete geçmek en doğrusu. Çünkü zaten amaç sizin kavuşmanız ve evrene o pozitif enerjiyi göndermeniz. Ee, başka söyleyecek bir şeyim yok. <laughs> Tamam. Ne kadar ne kadar konuşmuşum? on beş dakika. İyi. <laughs> O zaman şey yapabilirim. Sizin için ne yapabilirim? Hmm, şöyle bir şey yapayım o zaman. Ee, ikiz alevinizden e, size şu anda, tam şu anda ne mesaj gelecek? Ee, birkaç tane kart seçelim. Ee, çok kısa olsun mesaj. Ee, görüşmek üzere. Ben kartları alayım. Ha, bir de bunları e, dinen açıklamaya çalışıyoruz. Evet doğru. E, ben de zamanında böyle dinen açıklamaya çalıştım. <laughs> Açıklık bulamadım. Yani bir kısmını buldum ama bir kısmını böyle tam oturtamadım. Çünkü ben de biraz yobaz birisiyim. Yani ilk mesela e, ikiz alevi duyduğumda e, bu ne saçmalık dedim. <laughs> Böyle bir şey çok saçma olamaz dedim. Böyle aylarca kabul etmedim. E, sonra ama aslında gerçek olduğunu e, anladığımda çok korkmuştum. <laughs> Evet dedim. Hani bu gerçek dedim. En sonunda kabul ettim. Hani biraz sanki şey gibi eril enerjinin şeyini çalıştırmıştım. Yani başlarda öyle hani hep kaçarsın, kabul etmezsin ya. Hani o enerjideydim. Hani çok mantık çalıştırdım. İlk, ilk böyle gerçekten duyduğumda çok korkmuştum. Ee, çünkü çok e, değişik bir şey olduğu için yani daha önce yaşamadığımız bir şey sonuçta. Ee, hani açıklık getirmeye çalıştım dinen ee, ama e, ancak size şunu söyleyebilirim. Şimdi olan her şeyi bildiğimizi düşünsenize yani. E, yukarıda gerçekleşen şeyleri, ruhsal alemde gerçekleşen, gerçekten kafayı yeriz herhalde. Bu yüzden de zaten yaratıcının bize bütün bilgileri verdiğini düşünmüyorum. Çünkü insan aklı e, kaldıramayacağı bilgileri e, Rab vermez diye düşünüyorum. Ancak belli bir bilinç seviyesine geldiğimiz zaman bu bilgileri kendimiz çözebiliriz, algılayabiliriz. E, ikiz alev e, olayı gibi mesela. Mesela biz bunu kaldırabiliyoruz zaman geçtikçe çünkü bilinç seviyemiz yükseliyor. Her şeyi açıklamamıştır diye düşünüyorum. Her şey çünkü bilirsek eğer Herkes her şeyi bilirse e, gerçekten insanlar korkabilir, kaos çıkabilir. Yani öyle düşünüyorum. Biz bilmemiz gereken en yeterli şeyleri zaten e, biliyoruz. <laughs> Şimdi hmm, ben eriller için, ah eril dedim ilk. Beni izleyen eril enerjiler varsa eğer onlar için kart seçeceğim. Dişiliniz veya kadınınız şu anda size hangi mesajları göndermek istiyor diye. Ne durumda, hangi mesajları göndermek istiyor diye. İlk eril enerjilere nedense şey yaptım. Birazdan dişiler için de çekeceğim kart. Onlar da erilleri için izleyebilirler. Düşünen kadın. Evet. Dişillerin erillerini gerçekten düşündüğü çıktı. Ay böyle gözükmüyor. Şöyle koyalım. Hı. Bir tane daha seçelim. Eli kolu bağlı. Düşünüyor ama artık yapacak bir şey kalmamış. Dişil enerjilerin sadece e, bekliyorlar ve artık hani onların yapabileceği bir şey yok. Ve gerçekten çok sevdikleri çıktı. Oo, yaratıcılık. Altıncı çakra. Evet, eli kolu bağlı. Altıncı çakrada da sorun verdi. Gerçekten onların artık yapabilecek bir şeyleri yok yani. Herhangi bir eylemde veya herhangi bir şeyde bulunmaları e, söz konusu değil. Evet, hayatlarında birisi ters geldi. Bu mantık çerçevesinde e, arkadaşlık olabilir, ilişki olabilir. Bu kişiyi hayatından, artık kalbinden çıkarmış. E, bu eril başka bir erili temsil ediyor. Evet, artık fırtına uyarısı da ters verdi. Dişilin ener- enerjisi güzel, sakin, sessiz. E, hayatından çıkarması gereken şeyler, durumlar ç-, e, çıkmış. E, tamamen bir sessizlik, dinginlik, e, sevgi dolu bir şekilde <laughs> sakin, sessiz, sadece düşünüyor olarak çıktı. Erilini düşünüyor olarak çıktı tabii ki. Evet. Şimdi dişil enerjiler için kart seçeceğim. Dişi, e, eriller ne durumda? Eriller ne yapıyor? Hangi mesajlar var erillerden dişillere?
Bu arada hiçbir videoda da yüzüm yok. Çok <laughs> çok gizemli. Gizemli olsun diye değil. Yani gerek kendimi öyle ön plana atmak <laughs> istemedim sadece. Evet, eriller, eriller şu an dişillerine ne söylemek isterdi? Bahçe ve kapı ters. Düşmanlıklar. Güç meleği. Takdir ters. Oo. Şimdi şöyle anlatacağım. Ee, şimdi bahçe ve kapı e, artık hmm, gitmesi gereken gidiyor, kalması gereken kalıyor hayatlarında. Ya sanki hem dişilin hem erilin hayatında aynı anda bir temizlik var olmuş gibi ama sanki dişilinki bitmiş, erilinki şu an e, başlamış gibi düşmanlıklar, anlaşmazlıklar var hayatlarında şu an erillerin. E, gerçekten artık e, güçlüler eriller. E, insanların onayına hiç ihtiyaçları yok. Yani insanlar ne demiş falan çok da takmıyorlar şu an. Çünkü e, o düşmanlıklar e, ve güç meleğinin arkasından takdirin ters gelmesi, yani toplumun, çevrenin pek ne diyeceğini önemsemeden atılan bazı adımlar var. E, bunun için e, stratejik yaklaşıyor. Yani böyle e, gücü ancak buna yetiyor. Öyle söyleyebilirim. Stratejik bir şekilde şu an hayatından çıkarması gereken kişileri e, çıkarıyor ve e, kimin ne diyeceğini de açıkçası pek umursamıyor. Bir tane daha alalım. Romantizm kapısı ters. Evet, şu an aşk hayatıyla hiç hiçbir alakası yok. Gerçekten. Ee, çevresel problemleri var. Evet. Gerçekten maddi veya çıkarları peşinde şu anda. Evet, eril enerji dengeye gelecek. Dişiliyle bir tamamlanma, bir dengeye gelme sürecine gir-, gireceği için e, şu an kendi hayatında bazı e, şeyler yaşıyor. Ne bu? Ne bu? Ne bu?
Evet. Dinlenme ve yenilenme. Evet, çok yorgun gerçekten, çok böyle hani, e, aksiyon içinde görüyorum ben erillerin. Dinlenmeye ve yenilenmeye ihtiyaçları var. Evet, fırtına uyarısı. Evet, çok aksiyon. Şu an hayatlarında gerçekten bir aksiyon var eril enerjilerin. Ah, peki sizin hakkınızda ne söylemek isterdi eriller? Ne çıktı? Oo, ayrılık. Evet, şu an eğer erillerin hayatında birisi varsa bir ayrılık yaşıyor ve dönüşüm içerisindeler. Çünkü bu ikiz alev yolculuğu olduğu için zaten siz ayrısınız, beraber değilsiniz. O yüzden, e, ikiz alevlerde eğer üçüncü kişiler varsa ki var, e, şu an ayrılık sonucu ve sü-, sürecinde ve dönüşüm yaşıyor. Evet. Beklediğin haberler olumlu olarak gelecek. Evet. İletişime geçme isteğinde sizinle. Ee, bir tane daha son çekelim. Yapıcı bencillik. <laughs> Tam tahmin ettiğim gibi. Evet, iletişime geçmek istiyor ama önce kendi hayatında, e, yapması gereken şeyleri yapıyor şu anda. O yüzden hani, e, evet, e, düşünüyor mu? Düşünüyor. E, iletişime geçip sizinle konuşmak istiyor mu? İstiyor ama şu an gerçekten o, e, biraz aksiyon dolu bir süreçte olduğu için önce kendi hayatıyla, e, ilgileniyor şu anda. Bu zaten onun dönüşümüne hizmet edecek. E, çok büyük bir dönüm noktası olduğunu içeriyor bu kartlar. Çok güzel mesajlar vardı gerçekten. Evet. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, abone olursanız mutlu olurum. Alma verme dengesinde kalırsak gerçekten de güzel olur. Ve, e, videomu izlediysen değil, videomu beğendiysen <laughs> abone ol. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.